Size çarpmaya hazırlıklı olun komutunu duyduğunuzda almanız gereken çarpma pozisyonunu göstereceğim.
Gerçekten insanın burada ibadet edesi geliyor. Birini de söndürdüm lan. Alamadım, mumunu söndürdüm. Cheers. Aşko. Cahil'de de muhabbeti kesin arkadaşlar. Yok canım, ne sarhoşluğu. Herkes gibisi. Kruvasan olay. Günaydın arkadaşlar. Şu anda Amsterdam'dan Köln'e gidiyoruz. Trendeyiz. Size bir günlük Köln gezisi vlogu çekeceğim şimdi. Oynat bakalım. Ve Köln'e geldik. İneceğiz şimdi. Direkt gardan çıkar çıkmaz bu efsane Dom Katedrali ile karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Dom kiliseleri arasında en gösterişlisi ve en büyüklerinden bir tanesi diye biliyorum. Hatta en büyüğü bu. Yanılmıyorsam. Online'da Wyndham Otel'in butik oteli gibi yazılan, ki öyle yazıyor. Otele geldik şu anda. Wyndham Otel'le alakası yok. Küçücük bir otel. Ama manzarası şöyle bir manzarası var yani. Şöyle. En büyük avantajı tabii ki de merkezde direkt. Yani Dom Kilisesi'ne 100 metre falan. Zaten eşyaları bırakacağız. Yarın da geri döneceğimiz için artık bir günümüz var. Şimdi eşyaları bıraktığımız gibi sokağa atacağız kendimizi. Konum olarak tam olarak burada şu an. Şurası zaten Köln. Köln diyorum. Şurası zaten katedral. Sola döndüğümüz anda katedralle baş başa kalacağız. Katedralin temeli 1248 senesinde atılıyor ilk başta. Üç hazineler için inşa edilmiş. Daha sonrasında 19. yüzyılda modern bir sanat daha çok popüler olduğu için burada tekrardan gündeme geliyor. Şöyle bir inanılmaz bir etkisi var. İnşaat yaklaşık bu arada 300 yıl falan bekliyor, yarım kalıyor, tamamlanamıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda da darbe alıyor bu arada. Hasar alıyor daha doğrusu. Hala günümüzde restorasyonları devam ediyor buranın. Döneminin en yüksek katedrali yaklaşık 157 metre yüksekliğinde olan bir katedral burası.
Orta Çağ'da 19. yüzyılda daha doğrusu tamamlanıyor. Bu arada burası UNESCO Dünya Mirası listesinde. Ama gerçekten miras gibi miras yani. Gerçekten insanın burada ibadet edesi geliyor. Sanat içinde her yer. Evet, dualarımızı edelim. Ne demiş ünlü düşünür İrem Derici? Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Başkasının dileğinden medet umuyorum şu anda. Öbürünü de söndürdüm lan. Adamın mumunu söndürdüm. Bu da söndü. Dileğim tutmuyor.
A few moments later.
Resmen duam direndi bana yani şu anda. Onun mumu zaten sönmüştü zaten onun mumu. Teşekkür ediyoruz. Yapısı mesela bu şekildeymiş buranın. Aa, buna dokunabilmek de güzel bir şey. Ayin yeri burası. Burada ayine denk gelseydik keşke be. Şöyle. Bu resimdeki kim bilmiyorum. Buraya şu anda giriş yok. Herhalde. Can we visit in here? No? Okay. So late, okay. Geç kalmışız. Din adamı beyefendiye sorduk. No dedi. Şöyle size şuradan çekeyim ama. Burası şapel. Şurada İsa'nın çarmıha gerildiği an var. Şu an 3 kral hazinesinin olduğu bölgedeyiz. Şöyle detaylar var.
Вот несут вот эту фигню, которая там стоит.
Вот ее несут. Hazineler de bu taraftaymış. Bakalım. Gift shop'tan bir çıkalım. Asansör var şu an ve çekim yapmak yasakmış ama yine her zamanki gibi çekeceğiz. Bakalım. Asansörü bekliyoruz şu anda. Şu kadar merdiveni inemem yani. Burada dönemlerin para birimleri var.
Mesela bunun yapımında Bursa'dan da materyal gelmiş, işte kumaştır, yaldızdır, bilmem nedir falan böyle. Şöyle Bursa yazıyor. Biz en alt kattan başlamıştık. Şimdi bir üst kata çıktık. Burayı da gezip sonra artık final herhalde bitiyor. Hazineler. 1902 senesi. Bu 1893, 1899, bu 1885, 1899. Adamların boyları ne kadar uzunmuş. Düşün, yani şuralarına falan geldiğini düşün. Hadi bastonu şöyle tuttu asasını diyeyim. Şuralarda olduğunu düşün. Asalar kocaman. O dönemin insanlar demek ki daha uzunmuş. Ve bitti. Çıkıyoruz şimdi. Yemek yiyeceğiz önce. Çok açız. Sonra bakalım biraz dinlenmeli, gezmeli, yemeli, içmeli bir gün olacak bizim için. Saat şu an 5. Güzel görünüyor mesela. Bir ışık yansıması var şu an. Gün batıyor ama olay yani. Früchte Dom, Alman mutfağı, yöresel diyelim daha çok. Şu anda her popüler yer gibi buranın da önünde sıra var. Şöyle bakalım neler varmış. Girebilirsek eğer. Bayağı büyük bir mekan. Farklı farklı bölümleri falan var şöyle. Şöyle. Şöyle.
Manyak bir mekan. Aşırı farklı. Yani devasa bir büyüklükte. Part part bölünmüş. Bir şnitzel söylüyoruz. Bir tane Bratwurst Pan. Belki bir şeyler daha söyleriz. Bir de bira söyleyeceğiz. Ama çok farklı, tuhaf bir yer mesela burası. Lezzetine de bakıp. Ama çalışanlar birazcık alık. Yani yer yok diyorlar, masa var falan, saçma sapan. Ve açız. Biramız bu şekil. Cheers aşko. Garip. Ama güzel. Burada tek tip bira varmış. Kendilerinin birası zaten. Bu da biliyorsunuz ki Almanların birası diye. Lezzetli, bakalım yemeklerimiz nasıl gelecek. Sabırsızlıkla bekliyorum. Ve yemeklerimiz geldi. Bu neydi? Bu şnitzel. Bu Brewhouse Pan. Şu. Fiyatı da bu. Bayağı iyi. Şnitzel mantarlı. Şöyle. Şu an gerçekten çok mutluyum. Sonunda churroslarımla kavuştum artık. Churrosumuzu yedik, rahatladık. Şimdi köprüden geçiyoruz. Burası kesinlikle girilmesi gereken bir yer. Bunu zaten herkes biliyor. Ben söylediğimde gelecek haliniz yok. Ama yani Köln'e random geldim öyle, hadi gelmişken de çekelim dedik. Sıfır hazırlık. Orası köprü kenarı. Burası karşıya geçiriyor. Cahille de muhabbeti kesin arkadaşlar. Gitmiş kuş gibi bakıyor ya. Şeyler de burada zaten, o kilitler de burada. Hadi yine iyisin, geldin kilitlere. Kilitella. Buraya asma kilidinizle gelip dua ediyorsunuz. Bizim çaput bağlamak derler bizim oralarda. Bez bağlamak. Dilek ağacı. Onlarla aynı. Dileğinizi diliyorsunuz, olmuyor.
Fıtı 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 fıtı.
Kilitler bunlar. Bayağı özel yapmış getirmişler falan böyle. Şunlardan var mesela.
Köprü boyu bu tarz böyle full şey var. Asma kilitler var burada. Manzarası da şöyle.
Nee, das mache ich auf gar keinen Fall.
Evet, şu anda Grisini mekanımız burası. Benim canım çok kahve istiyor da çok kahve mekanı değil gibi. Ama kahve içeceğim. Yoksa olay yaratırım. Böyle bir şey. Buraya yönlendirdiler bizi. Orada çünkü rezervasyonluymuş. Kahvemizi içtik. Şimdi artık otele doğru gidiyoruz. Tatlış bir yer burası. Tam nehir kenarında. Şöyle çıkışı böyle. Yok canım, ne sarhoşluğu. <laughs> Kafa sağlam olmuş. Bizim otelin orada bayağı Türk restoranları falan da var bu arada. İstanbul restoran. Şöyle. Hemen şuradan sağa döndüğünüzde zaten katedral. Çok yakın. Sıradan bir Alman marketinde çalan şarkı. Herkes gibisin. Herkes gibisin. Direkt. Sıradan bir Alman dükkanı. Şu an markette öğrendik ki bugün ve yarın ulusal bayrammış. Aslında bugün ulusal bayrammış. Yarın da pazar olduğu için her yer kapalıymış. Ve hiçbir şey yapamayacağız. O yüzden bir yerlere giremedik. Yarın belki müze açık olur. MediaMarkt falan kapalıymış. Parfüm bakarız dedik. Onlar da kapalı. Ay, sıçayım böyle işe. Güno. Bütün gün bu çan sesleriyle günümüzü, gecemizi falan geçirdik yani. Ve bugün artık dönüş yolu. Çıkıp şimdi bir kahvaltı yapacağız. Sonra da dolaşabileceğimiz, gezebileceğimiz yerler varsa gideceğiz. Gezeceğiz. Sonra uçağımız var zaten. 1:30 gibi falan trene binip havaalanına gideceğiz. Bakalım. Yani otelin gerçekten şöyle bir Vietnam'mış yani, yalandan. Alakası yok bu arada yani. Vietnam'a güvenip geldiğimiz otel kapısı bu.
Şu an kısa gününüz varsa arkadaşlar, kısa zamanınız varsa katedral çevresinde bir otelde konaklayıp zaten birçok böyle popüler mekan burada. Buradan her yere yürüyerek gidebilirsiniz. Şu an otelden çıktık mesela, bir dakika sonra buradaydık. Ve tren istasyonu şurası. Her işinizi burada halledebiliyorsunuz. Kısa bir mesafe her yere ve aynı zamanda kısa zamanınız varsa tabii ki de en iyi lokasyon burası. Parfüm almak istiyoruz ve en uygun yer Douglas'mış. Şimdi bizim Sephora gibi bir mağaza. Burada uygun parfümler. Daha doğrusu bütün kozmetik burada çok uygunmuş. Bir bakacağız bakalım ne kadar uygun. Mesela eski parfümüm Alien. Eski de bir koku. Şöyle bilirsiniz zaten bunu. Ne kadarmış? 69 euroya düşmüş. Oha, çok iyi değil mi bu? Mesela bu alınabilir. Durun bakıyorum şimdi tekrar. Miu Miu'lar 167 euro. İndirimde olanlar var. Mesela Prada'nınki 187 Euro'dan 129 Euro'ya düşmüş. Yani kimisi hep Türkiye'den tabii ki de aşağıda 1000 lira, 2000 lira bazı bayağı aşağıda fiyatları. Yani çok wow bir olay çok yok. Maksimum baktığım, gördüğüm 1000 TL falan. Libre'ye baktım mesela, Libre 400-500 lira falan, burası daha uygun ama tax free de alacaksınız tabii. Yine 700-800 lira falan daha uyguna gelmiş olur tabii. Biz yüksek ihtimal free shop'tan bakacağız. Çünkü yük etmek istemiyoruz, yeteri kadar ağırız yani. Kahvaltıcımız burası arkadaşlar. Burası sorduğumuzda en iyi kahvaltı mekanlarından birisi olarak görünüyor. Tam Dom'un. Dom burası, mekan burası. Hı hı. Şöyle bir mekan. Şöyle açık büfe tarzı kahvaltılar var.
Tabii bir Türk kahvaltısı mı? Asla değil. Büfenin kapanmasına 2 dakika kala aldık. Yiyebiliyoruz ama süre bittikten sonra tabii Türkiye gibi işte büfeden bir şeyler alamıyorsunuz. Yeah, thank you. Earl Grey ve Americano söyledik şimdi. Onlar sanırım ekstra. Ama burada da açık büfe varmış. Yani şöyle şeyleri aldık. Bu kadar böyle Antalya her şey dahil otellerine gidip tabakları dolduran tipler gibi olduk ama maalesef vaktimiz yok başka. Aldık aldık. Büfe kalktı biliyorsun. Peynir tadalım. Gerçi Şare'ye peynir demeyelim. Bu kadar bütün Amsterdam'da peynir alacağım, peynir alacağım, peynir alacağım. Yani son dakika gittim. Trene geç kalma pahasına gitti, <laughs> peyniri aldı. Ve sonuna para verdi. Onu trende unuttu. Hoşça kal peynir. Kruvasan olay. Çok iyi. Şu an hesap 80 euro geldi arkadaşlar. Şöyle açık büfe 26,5 euro. Kahve 9, çay 8 euro. Yani kahvaltı için, öyle bir kahvaltı için bir tık fiyat fazla. Ama mekan çok güzel. Deneyebilirsiniz. Şöyle gösterelim. Açık büfe Türkiye'nin üstüne daha çıkamadığı için benim yediğim. O yüzden bana çok standart geldi açıkçası. Ve sadece bir günlük Köln tatilini sona erdi. Şimdi tren istasyonuna gidip uçağımıza binip direkt ülkemize dönüyoruz. Arabam İstanbul'da olduğu için İstanbul'a gideceğim. Oradan bir günde birçok şey yine yaptık ya, oradan oraya koşturmadan hiç. Otelden çıktık, 150 metre sonra katedraldeydik. Katedralin arka tarafında restoran vardı. Çaprazında kahvaltıcı vardı. Az ilerisinde de köprü var. Dibinde müzeler var. Keyif aldık mı? Aldık. Hadi o zaman havaalanında görüşürüz. Bir duty free'miz var. Havaalanına geldik şimdi. Yeni bir havaalanı gibi. Daha doğrusu böyle modern bir havaalanı. Ulaşımı çok kolay. 15-20 dakikada geliyorsunuz trenle. Havaalanı burada birazcık zorlu arkadaşlar. Erken gelin bence buraya. Çünkü çok dolanıyorsunuz. Çok yürüme mesafesi var. Pasaport kontrolü için de çok yürüyorsunuz. Bakalım. Bir seyahatin daha sonuna geldik. Beni takip etmeyi, like yapmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Yerleştirin. Evet.
Your skin and Güneşliğinizi açın. Open your window blinds. Varsa gözlüğünüzü, kontak lenslerinizi çıkartın.
Zorunlu iniş yapıyoruz şu anda. Sebebini bilmiyorum.
Önünüzdeki koltuk cebinize koyun. Remove your eyeglass and contact lenses and put them in the seat pocket in front of you. Üzerinizdeki sivri cisimleri varsa takma dişlerinizi çıkartın, el bagajınızın içine koyun. Remove all sharp objects and dentures.
Zorunlu iniş yapılıyormuş.
Please put them in your hand luggage.
Zorunlu iniş yapılıyormuş.
Sivri topuklu ayakkabılarınızı çıkartın ve koltuk cebine koyun.
Bilmiyorum.
Take off your high heel shoes and place them in the seat pocket.
Bunları aşağı koyalım. Koltuğun altına koyalım. Bu şekilde.
El bagajınızı başüstü dolaplarına veya önünüzdeki koltuğun altına yerleştirin ve hızlı tahliyeye engel olmamak için bırakın. Size çarpmaya hazırlıklı olun komutunu duyduğunuzda almanız gereken çarpma pozisyonunu göstereceğiz.
Şu an nereye iniyoruz peki?
Efendim? Karaya inebiliriz şu an. Yani başka bir istasyona inebiliriz şu an.
Now we will show you brace position that you must do on the common brace for impact.
Bu şekilde öne yaslanabilirsiniz.
Öne eğilin ve kollarınızı dizlerinizin altına kavuşturun. Bend down, hold your arm under your knees.
Nereye iniyoruz şu an?
Eğer kollarınızı dizlerinizin altına kavuşturamıyorsanız, onları çapraz yapıp avuçlarınızı önünüzdeki koltuğun aralığına dayayın ve öne eğilin.
Alta koyabilirsiniz şu an.
Şu an hiçbir açıklama yapmıyorlar. Acil iniş, karaya iniş yapılacakmış şu anda. Bayağı uçakta panik var da çekmemi de istemiyorlar. Şu an iniş yapıyoruz. Of. Ve bir yolculuğun daha, bir seyahatin daha, aynı zamanda bir vlogun daha sonuna geldik. Yüksek ihtimal uçağın tekerleri açılmadı. Ama açılmayacağını düşündüğü için yüksek ihtimal öyle bir uyarı verildi. Sağ salim indik çok şükür. Bayağı ambulansla kaldırılanlar falan oldu. Bu da böyle bir anı oldu bize. Arkadaşlar şu anda İstanbul'da otele geldim. Bilin bakalım neden? Onca şeyin üstüne yetmezmiş gibi bir de arabamı bağlamışlar. Gittim bıraktığım yerden arabamı çekmişler. Çektikleri yetmemiş gibi de bağlamışlar arabamı. Yarın trafiğe gitmem lazım. Normal İstanbul'dan ben hemen Ankara'ya gidecektim. Kaldım burada mal gibi. Yarın emniyete gidip arabayı çözdürebilirsek inşallah çözdürüp oradan yola çıkacağım artık. Bu neydi başımıza geldi? Kimin nazarı ulan bu? Allah'ın cezaları. Neyse. Vlog burada bitmiştir. İnşallah. <laughs> Allah'a emanet olun.